Abi ben squad girelim ya biz. Tamam, eşleşmeyi kapat. Erangel'ı seçtik mi? Seçtik, tamam. Maç başlıyorum o zaman ya. Aa, kuzucuk davet attı. Alo.
Alo Sezer abi.
Ne yapıyorsun abicim efendim?
Abi ya beni kimse yenemedi ya.
Harbi mi diyorsun?
Beni yenecek adam arıyor.
Nerede kimseni? Nerede ya?
Beni yenebilir mi?
Nerede kimse seni yenemiyor?
Ya ben burada TDM'de beni hiç kimse yenemedi.
TDM'de seni kimse yenemiyor.
Ben de evet sen de yenemiyorlarmış duyduğuma göre ama ben seni yenmeye geldim.
Tamam. Doğru. Sen beni yenmeye geldin.
Evet.
Kendine güveniyor musun peki?
Kendime çok fazla güveniyorum. Sen kendine güveniyor musun?
Ben de kendime çok güveniyorum. Belki istiyorsan bir vs atalım.
Tamam. Geçelim.
Hatta ne yapalım biliyor musun? Bir M4 atalım, bir de bir M24 atalım.
Geçelim. Tamam.
Tamam.
Kaymaz zeminden.
Kaymasız M24. Kaymasız istiyorsun diğerinde. Tamam, okey, sıkıntı yok.
Evet.
Tamam, hadi. Hadi VS'mize geçelim o zaman. Şimdi arkadaşlar Kuzucuk'la VS'ye geçiyoruz. Kuzucuk, kaç beğeni istersin bu videoya?
Arkadaşlar bu videoya 5000 like gelirse bir kere de Sezer abimle duo video gelecek. Eğlenceli duo videosu çeker. Sezer abime uyarsa. 5000 like atmanızı bekliyoruz.
Çok iyi olur. Çok iyi olur.
Like atan ellerinizden öpüyorum.
Kuzucuk. <laughs> Arkadaşlar Kuzucuk'tan duyduğunuz üzere 5000 like istedi tam tamına. Yani siz de bir beğeni atmayı unutmayın. Aranızda abone olmayan varsa da abone olup. Oğlum niye konuşamıyorum? Arkadaşlar aranızda abone olmayan varsa abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Duyduğunuz üzere Kuzucuk'tan da 5000 like istendi. Siz zahmet beğeni atmayı unutmayın.
Tamam kardeşim.
Hadi VS'mize geçelim. Kuzucuk şimdi. Demek yenilmezsin sen he.
Gel. Gelemez misin? Gel. Gel gel.
Geliyorum Kuzucuk. Oo, güzel pikler, güzel pikler, güzel pikler. Sırıyor. İyisin, iyisin Kuzucuk, iyisin.
<laughs>
1-0 gerideyiz abi. Oğlum ne oluyor? 1-1.
Neyse sıkıntı yok. Bir sıkıntı yok.
1-1 sıkıntı yok Kuzucuk. Aynen. Neredesin? Oğlum o ne lan? Kuzucuk ne yapıyorsun sen?
Biz de bir şeyiz yani ya.
Biz de derin, biz de deriniz.
Biz de deriniz diyorsun.
Boş sanma bize.
He, diyorsun ki hard modunu aç diyorsun.
Bize.
Yapma.
Bize. <laughs>
Oo, şimdi işler karışır. Kuzucuk. Şimdi işler karışır. Yavru kurt olabilirsin ama yani. Gel bakalım.
Yenilmem ben, haberin olsun.
Yenilmez misin?
Yenilmem.
Yenilmeye hazır ol o zaman sen.
Yenilmem.
Sen şu an bu laftan sonra yenilmeye hazır ol.
Arkandayım. Görüşeceğiz.
Görüşelim. De bakalım.
Oha.
Biz de deriniz.
Gel gel.
<laughs>
Gel.
Hasar var. Doğru, yeni doğduğun için hasar yemedim.
Gel gel.
Yapma yapma yapma.
Abi öl artık.
Oy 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 oy, fena vurdum he yalnız kuzucuk. Kuzucuk selam. Bir geçeydim bir geçeydim yani, olmaz mıydı?
Ben de fena.
Bir geçseydim yani kötü mü olurdu?
Oo abi sen çok derinsin.
<laughs> Şaka.
Abi o ne?
Olmadı ya. Canım bassın artık. Fulledim canını. Galiba öldüm.
Öldüm. Oha.
5-4. Şu ana kadar iyi gidiyorsun kuzucuk. Bakalım. Ne yapıyorsun sen çatıda? Çatıda ne yapıyorsun çakılcık?
Çok güzel şeyler yaptım.
Yapma.
Oha. Sakinsin.
Biz de deriniz diyorum sana kuzucuk. Alo.
Abi sakinsin diyorum ben de.
Bak gördün mü kuzucuk?
Şey.
Yani he, efendim. Dinliyorum.
Şey.
Neredesin? Gördüm.
Sana oynamadım abi. Şimdi bu saatten sonra oynayayım mı?
He, başlıyor musun? Oynasana bir. Eyvah eyvah. Allah'ım beni. Kuzucuk başlamış halim bu. Yok daha başlamadın.
Yok oynamadım.
He he daha tamam.
Gel.
Eyse attım. Canım bir.
Killing spree for the blue team!
Şey.
<laughs> Şey.
Sana illa çok mu iyi oynayayım? Ne diyorsun?
Çok iyi oynadı.
Felaket.
Oo bak bir ayar açtı şu an, bir ayar açtı. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Bu saatten sonra başlıyorum.
Tamam.
Benden söylemesi yani. Sana uyarı verdim.
Onunla oğlum 3'e yeseydim sandım ben zaten, abimi vurmuşsun. Abi yapma. Kuzucuk abi. Abi yavru kurt. Yapma.
Yavru kurtu mu?
Sonra ne olmuş?
Ayıp oluyor hocam.
Kuzucuk. İyi mi? <laughs> Ne oldu ya kuzucuk, sana bir şey oldu sanki.
Sana yumruk atmayacağım.
<laughs> Hayır. Hayda bak sinirlendi.
Sana, sana bu kadar katil olmamış.
Kuzucuk sinirlendi. Kuzucuk sinirlendi. Kuzucuk sinirlendi.
Gel kuzucuktan çıktım artık ben. Kuzucuk değilim bu saatten sonra.
Değil mi? Oo, nesin sen? Kuzucuk.
Sen bekle. Sen bana bu kötülüğü yapmayacaksın.
Kuzucuk özür dilerim. Özür dilerim kuzucuk. Beni affet. Affet beni.
Demiştim.
Kuzucuk beni affet. Kuzucuk. <laughs> Başladın mı kuzucuk?
Ben sana demiştim. Ben kızlar başladım tabii ki.
Şu an bence sen şu an nesin biliyor musun? Yavru kurtsun sen şu an. Yavru kurt var ya.
Evet.
Şu an yavru kurtsun.
Gerçek yavru.
Evet şu an yavru kurt oldun. Kuzucuktan çıkıp.
Half of the match is over, and the blue team
Ama biz de dediniz, onu unutmayalım.
Abi dur ya. Karizmamı bozdun.
Karizmanı bozdum. Özür dilerim abicim. Pardon. <laughs> Kuzucuk izliyor musun? Kuzucuk bunu yakala bakayım.
Ama öyle artık. Çete kuşu seni.
Ya gerçekten başlamışlar. Abi joysticklerime çok fazla dikkat et, haberin olsun.
Bir şey mi dedin kuzucuk?
Hileci joystick yapayım mı sana? Vural abi yaptım joystick.
Yapsana. Tamam yap bakayım.
Ah.
Neredesin? O ne lan? O ne?
Hile.
<laughs> Öyle. Ol ya ikidir sanıyorum ki 3 ES attın lan satayım, AVM ile vuruyorsun beni.
Alışırsın abi, alışırsın. Alışırsın.
ES atıyorsun değil mi ikidir?
Yok bir tane attım şu an o bu.
Ha. Kuzucuk yapma kuzucuk. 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 Ne oldu kuzucuk ya? Niye vuramadın?
Ya izle ya, of. Hileyi açıyorum diyorum.
Yapma.
Joystick vs'si gelsen var ya sana öyle bir joystick yapacağım.
Tamam gel gel gel. Tamam gel hadi lan, gel lan. Oo. Şakaydı şakaydı.
Yok.
Bir daha gel, bir daha gel. Bir daha gel.
Bekle.
Tamam. Gel joystick gel abi.
Bekle. Canı fırlasın. Orada kal. Tamam gel.
Tamam. Neredesin sen, soldan? Ama bu joystick fight'ı değilken satayım. Kaçıyorum ki.
Kaçma. Abi niye kaçıyorsun?
<laughs>
Kaçma. Kaçma.
Bu çocuğa kim AVM veriyor ya?
Kaçma diyorum. Oyun.
Kuzucuk, kuzucuk.
İzle.
Özür dilerim.
İzle.
Kuzucuk yapma. Kuzucuk. Kuzucuk. Yavru kurt.
Bekle. Hazır mısın? Bum.
Al işte ya, al işte ya.
Allah'ım yarabbim. Dur dur dur. AVM bitti dur. AVM gitti dur. Bir saniye.
Yo.
Mermim dolsun.
Yo.
Gel.
Oğlum bu ne ya?
Ağlama be!
Kuzucuk bırakır mısın onu elinden?
<laughs>
Elinden bırakır mısın onu? Bırak abi.
İyi ben elinden bırak.
Killing spree for the red.
Arkadaşlar M4 mü oynuyoruz, AVM mi belli değil ki ya.
Bitti zaten.
Ağlama hadi oyna.
Neredesin abi?
Of! İki eze. Bacım e-sporcuyum diyor. Ne ya?
Kuzucuk.
Ben.
Bunu sen istedin.
Of! Sezer abi yavaş.
Bunu sen istedin. Bunu harbiden sen istedin yani.
Yavaş. Abi dur.
Bunu sen istedin kardeşim. Gel bakayım buraya.
İlla ben de sporculuk şeyini açayım.
Aç bakayım nasıl açıyorsun? <laughs>
Ya abi joystick vs atak.
Yok.
<laughs> Of, ben böyle fırlarım ki. Sende de AVM, çakma AVM var senin. <gasps>
Tut, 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 tut. Bak görüyor musun?
Abone.
Görüyor musun kardeşim? Gerçek abimi işte bu. Gerçek abim. Gerçek abim. Konuşamadım.
Gerçek abi. Ama abi seni göremiyorum. Seni görmezsem vuruyorum beni.
Killing spree for the blue team!
Ya. Böyle bitsin.
Ne oldu ya?
Bekle beraber
Beraber mi bitsin?
bitti.
Tamam lan hadi gel beraber.
Bence beraber.
Tamam hadi beraber bitsin. Seni mi kıracağım?
Bakın.
The red team doesn't have a lot of time left.
Sen misin? Benden geldin de hadi.
Söyle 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 söyle. Söyle bakayım söyle.
Sen misin? Lacım benden <laughs> biliyorum ki.
Ya Allah'ım ya.
Misin? Lacım benden geldi.
The red team is in the lead.
Yendim. Yendim. Sezer abi yendim. Hiç kimsenin yenemediği Sezer'i yendim. Sezer abim benim. Eline koluna sağlık.
<laughs> Arkadaşlar bana yaptığı hareketi gördünüz değil mi? Peki ben şimdi M24'te ona ne yapacağım?
Sen yendin.
M24'te ona ne yapacağım? <laughs> Şimdi.
Kayvasız bu arada.
Acırsan beni şuramdan vursunlar arkadaşlar. Acırsan beni şuramdan vursunlar. Hadi bakalım.
Sen çünkü yenemezsin. Sana ondan dolayı böyle bir şey.
Hey, o yüzden mi bana öyle bir şey yaptın?
Evet. Hiç kimse seni yenemiyormuş. Ben yendim.
Sen yendin beni. Bir laf vardır bilir misin kuzucuk? Kazanmak kirlidir, kaybedelim insan kalırız.
Evet.
Yani canın sağ olsun kardeşim. Sıkıntı yok.
I need a weapon.
Size beraber bitti o vs öyle söyleyeyim. Artık bu arada gerçekten ama gerçekten.
Allah Allah. Allah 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 Allah.
Sen bana yumruk attın biliyor musun?
The blue team has scored for the first time.
Yumruk attım. O yanlışlıkla oldu. Ne oldu biliyor musun? Elim silahı bıraktım elimden, yanlışlıkla yumruk attı.
Tabii efendim.
İsteyerek yapmadım yani, biliyor musun?
Abi
Ne oldu abicim? Niye ağlayıp duruyorsun?
belki sana öyle vuracağım ben.
Aynen aynen aynen. Bak. Harbiden vurdu. İyisin kuzucuk, iyisin, iyisin. Ama dediğim gibi acımayacağım sana bu VS'de. O yüzden elinden gelenin en iyisini yapmaya çalış.
Sana gelsene yemin ederim vurmayacağım. Gel sana bir şey göstereceğim. Yemin ederim.
Tamam, neredesin?
Ah dur. Şurada bekle. Burada bekle. Şurada şöyle mesela bekle.
Tamam. Tamam. Bekliyorum.
Bekle. Yeri görüyor musun?
Görüyorum. Oğlum yemin ederim dedin ki vurmayacağım diye. <laughs> Ya sen nasıl bir çocuk çıktın ya.
Hayır ama ben sana dedim, sadece seni vurmayacağım dedim. Yemin ettim hatta. Ama sana gösterdim.
Tamam.
Yerde sürüklendim mi gerçekten de abi?
Evet.
Abi.
Kuzucuk. Bu iki oldu. İki oldu. Bu iki oldu. Neredesin? Gel bakayım gel. Kendin kaşındın. Kendin kaşındın. Yani ben karışmayacağım bundan sonrasına.
Ben varım ama yok.
Ne yapıyorsun sen orada?
Ben varım ama.
Pompalı çekmişti, görüyorsunuz değil mi?
Şaka yaptım arkadaş. Şaka yaptım. Neden biliyor musun? Sen neden vurmadın biliyor musun?
Neden?
Gerçekten de sen neden vurmadın biliyor musun?
Niye?
Çünkü ben sana pompa çekmiştim. Ben sana pompayla vursaydım içim acır.
Aynen aynen kuzucuk aynen. Vuramadın değil de vurmadım he. Tamam anladım kuzucuk. Bak. Eyvah eyvah eyvah. Bak işte bak yaptığı harekete baksanıza ya. Ya sen nasıl bir çocuksun ya?
Bilerek ben saldım.
He?
<laughs> Tava sesi geliyor mu? Tava sesi.
Gel lan gel gel gel. Oğlum ne güzel vıcık diye ses çıkıyor lan o tavadan. Ah be kuzucuk.
Gerçekten ciddiye bağlasan, ciddiye bağlayak abi gerçekten.
Tamam hadi gel. Ben zaten ciddi oynamadım halde yeniyorum da neyse. Neredesin kuzucuk?
Öyle mi?
Aynen. Neredesin kuzucuk? Ciddiye aldın mı? Şu an ciddi mi oynuyorsun? Ne yapıyorsun şu an?
Killing spree for the blue
Kuzucuk.
Abi.
team!
Ciddiye aldın mı?
<laughs>
Aldıysan söyle de ona göre ben de başlayayım ya.
Abi bence bu kadar fark atmasaydı keşke.
Ciddiye aldın mı kuzucuk şu an?
Abi bu kadar fark etme sana.
Kuzucuk. Kuzucuk ciddiye aldın mı? Ona göre oynayacağım.
Aldım ciddiye, gel gel gel, aldım ciddiye, Allah razı olsun. Aldım ciddiye, ne yapacağım?
Gel. Tamam al. Hadi hadi.
Ne yapacağım?
Hadi hadi kuzucuk.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Helal.
Aa!
Niye bağırıyorsun?
Bir şey yok, bir şey yok. Ama benim.
Kuzucuk ciddiye alsana biraz ya.
Çok güzel vurdum ama.
Böyle çok sarmadı da beni şu an. Böyle yani bilemiyorum kuzucuk.
Emin misin?
Evet eminim. Ya şu emülatörde keşke drop shot olayı çok kolay olsa ya. Çok zor.
Kolay ki.
Ayaklara bak ayaklara.
Kolay ki drop shot.
Rakip yani şey gözle.
He.
Yıldız geliyor.
Bana drop shot'la oynasana abi. Gözükeceğim, merak ettim. Abi bana drop shot'la oynasan çok merak ettim.
Oynayayım mı sana? Tamam.
Nasıl gözük?
<laughs> Sen niye drop shot atıyorsun?
Gel gel tamam hadi gel.
Yok.
Tamam.
Kuzucuk.
7 fark attım. Bana bu kadarlık bir şey yok
7 fark mı
Half of the
ben.
sence? 7 fark mı sence?
match is over, and the blue team is in the lead.
Çevirebilir misin?
Çeviririm.
Hadi çevir bakayım.
Çevirirsem ne veriyorsun?
Ne istersen vereceğim lan.
Çevirirsem ne veriyorsun?
Söz lan. Söz. Ama 24 oynayacaksın.
8000 üzeceğim. Yok 3000.
Tamam.
Tamam 3000 anlaştık.
Tamam anlaştık adam. Hadi. Kuzucuk 10 fark oldu sanki ama başlamıyorsun. Kuzucuk.
Oy!
Kuzucuk. Ay.
Ha.
Ay mı kuzucuk? Ay mı?
La oğlum sen hayır ay abi bir şey yok.
Ne oldu?
Bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok mu? He, tamam. Kuzucuk sanki 10 fark yiyorsun şu an ama bilmiyorum yani.
Yo ben kimden fark yedim. Ben hiç kimseden ben fark yemedim ki hayatımda.
Yemedin mi? Benden yedin işte.
Yemişsem bile 30 fark yemişimdir. O da senden.
<laughs>
Şaka yaptım. Şaka yaptım. Kimse bana 30 fark atamaz, 10 fark atamaz.
Geç.
İzle şimdi. İzle şimdi abi. İzle.
Tamam. İzliyorum hadi kuzucuk.
Gerçekten otur ver izle.
Tamam. Oturdum izliyorum şu an.
Abi
Ne oldu? Ney mi? Ne? Ne oldu?
havada bulut vardı ya sanki.
Değil mi?
The blue team is in the lead.
Abi bence bu vs olmadı.
<laughs> Ya oldu oldu. Bak nasıl da güzel oldu.
Abi
<laughs> Ne oldu ya kuzucuk?
ben sana beni daha yok ya.
<laughs> Ne oldu ya kuzucuk? M4'te hani acıdım diye yendin de bunda niye bir şey yapamıyorsun kuzucuk?
Açtın mı?
Kuzucuk.
I need a weapon.
<laughs> Aa, yasak.
Sen bana ne yaptın? Ne yaptın sen bana?
<laughs>
Kuzucuk.
İyi attım.
Kuzucuk. Allah kahretmesin.
Gel gel. Ben diyeceğim de zaten sana sarmam bu VS'yi.
Bana Oo başladı, başladı. İyisin kuzucuk, iyisin. Kendine geldin. Devam, devam, devam. Devam kuzucuk, devam. Oğlum oha. Tamam sakin ol abi, ben değildim abi. Ay yavru.
Sen bana artistlik tasla.
Yavru. Yavru. Yavru kurt. <laughs> Yavru kurt. Ben değildim. Yavru kurt.
Killing spree for the red team!
Oğlum harbi şey ya, özür dilerim abi. Abi.
Ben sana ne dedim?
Özür dilerim abi.
Kara kuzucuk ulti açarsa hiç kimseye.
Ama hani info ver de nerede olduğunu anlayayım anlatayım.
Ben neredeyim acaba? Ben de kendi yerimi bilseydim şey.
Tamam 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 tamam. Yeter bu kadar kuzucuk. Yeter yani. Yeter. Tamam.
Emin misin o kadar oldu?
O kadar aynen.
Çok mu eminsin az mı?
Çok.
Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Kuzucuk.
Ya ben VS'yi çevireceğim.
Tamam çevir. Hadi çevir, bekliyorum.
VS'yi çevireceğim.
Çevir.
Çevireceğim ki ultimi alacağım gideceğim maskara sandığına basacağım.
Tamam. Tamam çevir bakayım nasıl çeviriyorsun.
Oy başladı başladı arkadaşlar, çevirecek maçı.
Abi 23 olursam ve UCM atıyor mu?
Yo 23 olursan değil.
Yenersen mi?
Aynen. <laughs> Yenersen atıyorum. Ama sanki yenemeyecek gibisin ama bilmiyorum yani.
Dolandırıldım mı?
Yenecek gibi değilsin şu an.
Yok, yenemem. Gerçekten de yenecek gibi değil.
Ya of ya. Nasıl vuramıyorum ya. Kuzucuk bu vuruş benden sana gelsin. Zıpla zıpla. Zıplasana ya. Oo. Oğlum fenaydı he.
Ay!
Oy. Tepkiye oy.
30 seconds left.
Oha! Oha! Oğlum harbi bak gerçekten çok güzel oynuyor da. Yaşına göre gerçekten bayağı iyisin kuzucuk. Harbi diyorum.
Okumadım. Ağla hadi. Çevir.
Efendim?
Çevirdim en azından, fark gibi.
Olsun be kuzucuk. Kuzucuk. Olsun be kuzucuk. Bana yaptığın bir hareket vardı kuzucuk.
Ben sana bir tane yapmıştım abi ya.
Onu da hatırladın mı? Son dakika. Bana yaptığın bir hareket vardı.
Abi şunu ben sana bir tane
Hatırladın mı onu? Onu hatırladın mı? Onu hatırladın mı? Onu hatırladın mı?
sen bana yapmıştın.
<laughs> Neyse arkadaşlar güzel bir VS'ydi. Kuzucuk 6 fark yedin.
Eline koluna sağlık.
Olsun yani kardeşim, olur öyle şeyler. Canın sağ olsun kuzucuk. İyisin gerçekten.
Sıkıntı yok.
Şaka maka bir yana gerçekten çok güzel oynuyor kuzucuk yaşına göre. Yani ekipte çoğu kişiyle deli öyle olsun ne bileyim attığı tüm VS'leri kazanıyor gerçekten. Kuzucuk dehşet bir şey. Yaşına göre 10 yaşındaydın değil mi kuzucuk?
Evet.
Adamsın. Yavru kurdum benim.
Sen de.
Avla bakayım. Av.
Oo!
<laughs> Neyse arkadaşlar 5000 like istiyordun değil mi kuzucuk?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Kuzucuk da Duo Squad gelmesini istiyorsanız 5000 like atmayı unutmayın. Abone olmayan varsa aranızda abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.